Dokuzlar merhabalar, sevgiler, selamlar, hepinize iyi çalışmalar. Bu çalışmamızda sevgili gençler dokuzuncu sınıf tarih ikinci dönem birinci yazılısına bir hazırlık çalışması yapacağız. Umarım hepinizin başarınıza katkısı olur. Hepiniz ne alırsınız sevgili dokuzlar? yüz alırsınız. Toplamda on soru soracağız ve on sorunun da cevabını alacağız. Eğer hazırsanız o zaman çalışmamıza başlayalım. Çalışmamıza başlamadan önce destek amaçlı kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, arkadaşlarınıza kanalı önermeyi unutmuyorsunuz. O zaman hemen başlayalım. Şimdi Babillerde hukukla ilgili bir soru arkadaşlar sorduk. Aynen şöyle. Kısas nedir? Kısas, kısaca açıklayınız. Şimdi kısası biz nasıl açıklıyoruz? E, dişe diş, kana kan. Yani bir kişi, bir kişi, bir kişinin işlediği suçun aynısını ona uygulamak. Ya da işlediği bir suç var. Örneğin gitti birisinin bir hayvanını öldürdü. E, aynısı ona uygulanıyordu. Ya da birisinin diyelim ki gözünü çıkardı. Bu Babillerde Kral Hammurabi döneminde uygulandı. Örneğin bir kişi gitti birisinin gözünü çıkardı. Bunun karşılığında aynı şekilde o kişinin gözü çıkarılarak cezalandırılıyordu. Ve biz buna e, ne diyoruz? Kısas diyoruz. Kısas. Peki kısas uygulamasının temel amacı nedir? Temel amacı şudur arkadaşlar. Toplumda, toplumda veya kişiler arası sorunları çözmek. Zaten kısasın temel amacı ne? Eğer insan arasında bir problem varsa, eğer toplumda bir problem varsa, e, adil ya da değil bu tartışılabilir. E, ne yapmak? E, bu sorunlara bir çözüm bulmak. E, kısacası adaleti sağlamak. Yani onu da diyebiliriz. Eski toplumlarda adaleti ne yapmak? Sağlamak. İşte biz bunu yaptığımız zaman beşer beşer toplamda kaç puanımızı alacağız? on puanımızı. Geldik ikinci sorumuza sevgili dokuzlar. Orta çağdaki siyasi yapılar, derebeylik ya da feodalite sistemini açıklayınız. Bunu açıkladığınız zaman toplamda on puan alırsınız arkadaşlar. Şimdi derebeylik ya da diğer ismiyle feodalite e, şöyle tanımlayabiliriz. E, arkadaşlar derebeylik ya da feodalite e, kavimler göçü sonucunda Avrupa'da oluşan siyasi boşluk nedeniyle ortaya çıkan Siyasi yapı. Yani şöyle diyebiliriz. Kavimler göçü sonucunda krallıklar e, gücünü yitirdi. Avrupa'da özellikle büyük devletler parçalandı. Burada bir ne oluştu? Bu göçler sonucunda bir siyasi boşluk oluştu. Yani bir e, devletlerin bölünmesi, parçalanması sonucunda işte bu e, boşluk e, boşluk neyi ortaya çıkaracak? Derebeyleri ya da feodal beyleri. Yani özellikle toprağı, toprak, toprak ağası da denilebilir bunlara, toprak ağaları. Bunlar güçlü, e, bunların büyük toprakları var ve bu kişiler e, bulundukları yerlerde topraklarının üzerinde büyük şatolar kurarak, şato, şato e, kurarak bu toprakları yönetmeye başlıyorlar. E, kendi egemenliklerinde topraklarının yanında askerleri var. İşte topraklarını işliyorlar. E, kısacası her biri küçük küçük bir devletçiye dönüşüyor. Derebeylik sistemini ortaya çıkaran peki olay nedir? Kavimler göçüdür. Buna dikkat edelim sevgili dokuzlar. Üçüncü sorumuz sevgili dokuzlar şöyle. Roma hukuku ve on iki levhalarla ilgili bir sorumuz. Aynen şöyle. Orta Çağ'da Roma hukukunun temelini oluşturan on iki levha kanunları hangi ihtiyaçtan ortaya çıkmıştır? Şimdi bu arkadaşlarım kanunlar Roma İmparatorluğu, Roma İmparatorluğu'nda e, yaşayan plebler ve patriciler, patriciler var. Bunlar bir kısmı köle, bir kısmı da efendi. Bunlar zamanla kendi aralarında büyük çatışmalar, büyük problemler yaşıyorlar. Ve neticede pleblerin büyük baskıları, büyük mücadeleleri sonucunda pleblerle patriciler e, hak konusunda eşit noktaya geliyorlar. İşte bu bunu da sağlamak için e, çeşitli kanunlar oluşturuluyor. Bunlar Roma hukukunun da temelini oluşturuyor. İşte biz bunlara on iki levha kanunu diyoruz. O zaman şöyle yapıyoruz. Roma'da pleb ve patrici arasındaki hak konusunda eşitliği sağlamak için oluşturulan kanunlardır. Yani patriciler daha büyük haklara sahipti. Pleblerin hiçbir e, hakkı yoktu. İşte plebler ne yaptı? Büyük mücadeleler verdiler. Netice itibariyle ikisi eşit hakka sahip oldu. Fakat bunları e, neyin altına almak istediler? Güvence altına almak istediler. İşte bunlar da oturup o dönem Roma hukukunun da temelini, yazılı hukukunun temelini oluşturacak e, kanunlar oluşturdular. Daha sonra bunları e, büyük levhalar üzerine kazıdılar. İşte bundan dolayı da on iki levha kanunları olarak tarihe geçti. Pleb ve Patrici e, arkadaşlar mücadelesinin sonucunda Roma hukukunun da neyi oluşturuldu? Temeli oluşturuldu. Bunu da yazdığımız zaman e, ne yapacağız? on puanımızı daha almış olacağız. Dördüncü sorumuza hemen bakalım. Orta Asya Türk tarihi ile ilgili bir soru. Türkiye kelimesi ilk kez hangi devletin kaynaklarında geçtiğini e, yazınız diye beş puanlık bir soru. Tek kelimelik. Arkadaşlar Türkiye e, kelimesi ilk kez Bizans kaynaklarında geçmektedir. E, ama Türk kelimesi diye sormuş olsaydı ilk kez Çin kaynaklarında geçiyor. Bunu unutmayın. Peki Orta Asya'daki kurganlarda, kurgan neydi? Mezar. Eşya, mezarlarda yani kurganlarda eşyalara rastlanması neyin kanıtıdır? Eski Türkler demek ki öldükleri zaman kendileriyle birlikte e, eşyalarını da gömdürüyorlardı. Peki bu neyin e, bir göstergesi? Bu ikinci yaşam ya da ahiret inancı inancına sahip olduklarını gösteriyor. E, kendileriyle birlikte özel eşyalarını mezarlarına ne yapıyorlardı bunlar? Gömdürüyorlardı. Bu da e, ne olduklarını gösteriyor. İkinci bir yaşama inandıkları, ahiret inancına sahip olduklarını gösteriyordu. Sevgili dokuzlar, beşinci sorumuzu da e, konar göçer yaşam tarzı ve ekonomi etkisi üzerine bir soru sorduk. Soru şöyle. Orta Asya Türklerin genellikle konar göçer yaşam tarzına sahipti. Bu yaşam tarzı ekonomik faaliyetleri nasıl yönlendirmiştir? İşte Orta Asya'daki Türk devletleri, işte Büyük Hunlar, e, işte Göktürkler falan, bunlar bir e, yerleşik bir yaşama sahip değiller. Konar göçer bir yaşama sahipler. Dolayısıyla e, sizin sahip olduğunuz yaşam tarzınız aynı zamanda ekonomik faaliyetleri de etkiliyor. Yani ekonomik faaliyetler direkt de yaşam tarzına bağlı olduğu için genelde Türkler e, bu yaşam tarzlarına uyan ekonomik faaliyetlerle uğraşıyorlar. Örneğin mesela neyle uğraşıyorlardı? Daha çok hayvan yetiştiriyorlar. E, dolayısıyla bir hayvancılık. Hayvancılık en temel geçim kaynaklarından birisiydi. Yine e, bu yaşam tarzının getirdiği diğer bir arkadaşlarım e, ekonomik faaliyet, o da ticaret. Özellikle yani diyebiliriz ki Orta Asya'daki konar göçer e, Türkler bu konar göçer yaşam tarzları ekonomik faaliyetlerini yönlendirmiş. E, tarım yerine hayvancılık yapmışlar, ticaret yapmışlar. Çünkü yerleşik yaşama geçmeyen bir insan, yani kalıcı olarak siz bir yerde durduğunuz zaman, bir köy, bir kasaba, bir şehir kurduğunuz zaman tabii ki hayvancılık da yaparsınız, tabii ticaret, ama daha sonra neyle uğraşmaya başlarsınız? Tarımla. Ama yerleşik yaşama geç, geçtiğiniz takdirde. Fakat eğer bir göçebeyseniz, bir, gö bir konar göçerseniz genelde neyle uğraşacaksınız? Ya hayvancılık ya da ticaret de kalıcı olmadığı için hayvancılık ve ticaret daha ön plandadır. Tarım yapılmaz ta ki Uygurlarda tarımı görmeye başlayacağız. Bir diğer soru, Orta Asya'da yapılan Türk göçleri. Hemen bunlara bakalım.
Türklerin ana yurtları Orta Asya'dan dışarıya göç etmelerin iki siyasi nedenini yazınız. Biliyorsunuz birçok neden var. Bunların başında boylar arası çatışmalar, hayvan hastalıkları, işte Çin'in baskıları, iç çatışmalar falan. Biz iki tane ne yazacağız buraya? Siyasi neden. Yani e, devlet yönetimiyle ilgili ya da devletler arası ilişkiler ya da kendi aralarındaki ilişkilerle ilgili birincisi diyebiliriz ki boylar arası çatışma. Şimdi eski Türkler biliyorsunuz boy şeklinde yaşıyorlardı ve bunlar zaman zaman da kendi aralarında çatışıyorlardı ve bu çatışmalar mecburi bir şekilde bazı boyların yer değiştirmesine neden oluyor. Bu siyasi neden. İkincisi Çin baskısı. Özellikle Çin, Orta Asya'da güçlü bir devlet, büyük bir devlet, kalabalık bir nüfusu olan bir devlet ve burada kurulan Türk devletlerin her zaman iç işlerine karışıyor. Özellikle de e, sahip şunu yaparak çok müdahale ediyor. O dönemki hakanlar, kağanlar ya da işte devlet adamlarıyla kendi prenseslerini evlendirip e, ne yapıyor? Devletin iç işlerine karışabiliyorlardı. İşte bunların ikisi siyasi neden olarak söyleyebiliriz. Kavimler göçüyle ilgili bir soru sordum. Şöyle e, arkadaşlar dördüncü yüzyılda gerçekleşen kavimler göçünün Roma İmparatorluğu'na etkisini açıklayınız. Şimdi kavimler göçü milattan sonra üç yüz yetmiş beş yılında meydana gelmiş. Çok büyük sonuçları olan e, büyük bir göç hareketi. Bu göç hareketi sonucunda işte büyük e, nüfus yer değişimi meydana gelecek. E, bunun sonucunda tabii ki o dönem Avrupa'da e, egemen olan Roma İmparatorluğu'nu da etkileyecek. Bu vahşi, bu göçebe kavimler, bu göç sonucunda Roma İmparatorluğu en önce arkadaşlar ikiye ayrılıyor. İkiye. Şöyle yazalım. Silelim şunu daha net olsun. E, Roma İmparatorluğu ikiye ayrıldı. Ne diye? Batı ve Doğu Roma. Doğu Roma sonra Bizans ismini alacak. E, tabii bunlar saldırılarını daha da arttıracak, devam ettirecekler ve e, dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu yıkılacak. Demek ki şunu diyebiliriz, kavimler göçü sonucunda Batı Roma, İmpara- Roma İmparatorluğu en önce ikiye ayrılıyor. Daha sonra dört yüz yetmiş altı yılında Batı Roma İmparatorluğu bu saldırılara dayanamayarak e, ne olacak? Yıkılacak. E, Doğu Roma İmparatorluğu diğer ismiyle Bizans ta bin dört yüz elli üç yılına kadar yaşamaya devam edecek. Bunu da yazdığınız zaman muhtemelen on puan alacaksın. Peki kavimler göçünün diğer sonuçları nelerdi? Örneğin Avrupa'da Avrupa Hun Devleti kuruldu. Türkler Avrupa kültürünü etkilendi, onlardan etkilendiler. Bunun dışında <clears throat> Avrupalı Yeni milletler oluştu. Avrupa'nın siyasi haritası değişti. Avrupa'nın nüfus yapısı değişti. Kısacası Avrupa hem sosyal hem ekonomik aynı zamanda e, kavimler göçüyle birlikte feodalite ortaya çıktı. Derebeylik, büyük devletler yıkılınca siyasi boşluktan küçük küçük ağalık sistemi meydana geldi. Bir diğer arkadaşlar sorumuz e, Arabistan istilalara uğramamasının nedeni ile ilgili bir soru. İlk ve Orta Çağlarda Arabistan'da büyük devletlerin ilgisini çekmemesinin ve istilalara uğramamasının nedenini yazınız. Şimdi Arabistan büyük bir coğrafya. Fakat ilk ve orta çağlarda büyük devletlerin ilgisini çekmiyor ve istila, yani e, kimse gelip Arabistan'ı özel anlamda ele geçirmeye çalışmıyor. Şimdi özellikle arkadaşlar mesela ilk çağlarda, orta çağda dikkat ettiğimiz şey şu. E, Mısır, Anadolu, Hint, işte Avrupa benzeri coğrafyalar e, sahip olduğu çeşitli özellikler sonucunda e, arkadaşlar yerleşim yeri olarak seçilmişlerdir. Şimdi bir yerin yerleşim yeri olarak seçilmesinin en temel e, nedenlerinden, sebeplerinden birisi iklimdir. Şimdi maalesef Arabistan Yarımadası bu yerleşim için esas olan e, bu özelliği sahip değil. Çok sıcak bir bölge. E, genelde nasıl e, bir e, iklime sahip? E, çöl iklimine sahip. Birincisi bu. İki, verimli topraklar. Verimli topraklar. Şimdi Arabistan Yarımadası genelde e, büyük çöllerle kaplı, geriye kalanı ise tarıma pek elverişli bir alan değil. Verimli toprakları yok. Üç, su kaynakları. Genelde burası kurak bir bölge. Su problemi çok büyük. Dolayısıyla bu her üç özelliğe sahip olmadığı için e, ilk ve orta çağlarda büyük devletler çok da gelip buraya yerleşme ihtiyacı duymamışlar. Ama tam tersi Anadolu'ya baktığımızda Anadolu'ysa e, tarih boyunca sürekli e, toplumların e, hedefinde olmuş. Her açıdan yerleşime uygun bir yer. E, diyebiliriz ki Arabistan çok da yerleşime uygun bir yer değildi. Geldik dokuzuncu sorumuza sevgili dokuzlar. İslamiyet öncesi Arabistan ve çevresiyle ilgili bir soru tekrarı yine. İslamiyet doğduğu yıllarda Orta Asya'da egemen olan Türk devletinin adını yazınız, beş puan. Şimdi o dönem e, Orta Asya'da e, Gök Türk ya da diğer ismiyle Kök Türk Devleti var sevgili arkadaşlar. E, mesela örneğin Anadolu'da ne var? O dönem Bizans Devleti var. Örneğin e, Sasaniler var. E, nerede? İran'da. Bu e, nerede? Anadolu'da. Bu nerede? İran'da. E, ama e, o dönem Orta Asya'da, Orta Asya'da o dönem kim var? E, Kök Türkler ya da diğer ismiyle e, Göktürkler Devleti var o dönem sevgili arkadaşlarım. E, kısa bir sorumuz daha. Ficar Savaşları nedir? Kısaca açıklayınız. Arkadaşlar Ficar Savaşları İslamiyet'ten önce e, şöyle Arap kabileleri arasında haram aylarda yapılan savaşlar. Oysa ki e, sevgili arkadaşlarım e, haram aylarda e, Arap kabileleri ne yapmazlardı? Kendi aralarında mücadele etmez, savaş yapmazlardı. Ama zaman zaman e, haram aylarda savaş yapmak e, bu kültüre göre İslam öncesindeki Araplarda e, yasaktı, haramdı. Fakat buna rağmen yine de savaş yaparlardı. İşte bu savaşlara e, ne denilmiş? Ficar savaşları denilmiş. Bunu da yazdığınız zaman beş puanınızı alırsınız. İslamiyet'in yayılmasına karşı Mekkelilerle ilgili bir soru var. Mekke'deki zenginler İslamiyet'in yayılmasını neden engelleme çalışmıştır? Kısaca açıklayınız. Şimdi İslamiyet doğduğunda hızlı bir şekilde Arabistan Yarımadası'nda ne olmaya başlıyor arkadaşlar? Yayılmaya. Bu o dönem e, Mekkeli zenginleri telaşlandırıyor. Çünkü e, İslamiyet arkadaşlar e, sahip olduğu özellikler özellikler e, zenginlerin çıkarlarına nasıl arkadaşlar tersti. Yani ne demek istiyoruz? Çünkü İslamiyet toplumda eşitliği, e, işte toplumdaki e, kadın erkek eşitliğini, insanlar arasındaki eşitliği, e, toplumda barışı, e, toplumda e, köleliği yasaklıyordu. E, Dolayısıyla bunların tümü o dönem e, zengin olanların, o dönem toplumda e, bu nedenlerden dolayı büyük servetler edinmiş insanları ne yapmaya başladı? Rahatsız etmeye başladı. Mesela örneğin e, İslamiyet neyi yasaklıyordu? Köleciliği. Mesela köleciliğin yasaklanması zenginler için hiç de iyi bir şey değildi. Bir diğeri mesela toplumda neyi esas alıyordu? Kadın, erkek ve bütün toplumda eşitliği öngörüyordu. Oysa ki bu zenginler her zaman üstün olmayı, her zaman zengin olmayı, güçlü olmayı, e, kölelerle hiçbir zaman eşit olmayı düşünmüyorlar. İşte bunlardan dolayı e, İslamiyet'in yayılmasını engelleyerek kendi çıkarlarını ne yapmaya çalışıyorlardı? Korumaya çalışıyorlardı sevgili dokuzlar. Sevgili dokuzlar, bu çalışmamızda sizinle birlikte dokuzuncu sınıf tarih ikinci dönem birinci yazılısına bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım başarınıza katkısı olur. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle sevgiler, selamlar. Kanala abone olmayı, beğenip yorumlayı yapmayı, arkadaşlarınıza kanalı önermeyi unutmuyorsunuz.